Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir örnek yapacağım. Ee, elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Şöyle arkadaşlar zincirimi çekeyim. Ondan sonra örneğimi kurup sizinle örneğimi paylaşmak istedim. Beraberce yapalım isterseniz. Zincirinizi istediğiniz boy çekin. İlk sırada örneğimi kuracağım çünkü. Ee, o yüzden fazlaca çekin. Fazla zincirinizi de kesersiniz örneği kurduktan sonra. Şöyle biraz çekeyim arkadaşlar zincir. Şu kadar bana yeter. Dönmesini de çekelim. Şöyle bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir trabzan yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha. Aynı yere üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptım. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dört bırakıyorum. beşinci zincirime trabzanımı yapıyorum. üç tane. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir bırakıyorum. beşinci zincirime trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yaptım. Böyle bir, iki, üç, dört, beşinciye bu şekilde başa kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir zincir çektim ve şöyle bakın şu şekil örneğimi kurdum. Başa kadar buraya kadar gelelim arkadaşlar. Şöyle şimdi en sona geldik şurada arkadaşlar. Bitirirken de başını doluyorum. İki tane zincir bırakıp üçüncü zincirime bir tane trabzan yapıyorum. Başta da bir tane trabzanım var zincirim. Bir de sonda var arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Başını doluyorum. Şimdi şu tek olan arkadaşlar olan trabzanımı şöyle batıyorum, ona bir trabzan yapıyorum ve yuvamın içine de üç tane yapıyorum.
Bir zincir, bir tane daha yapıyorum. Başını doluyorum. Şimdi şu trabzanımın içine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum ve yuvamın içine üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Tekli olan bakın trabzanımın içine şöyle batıyorum. Bir trabzan yapıyorum oraya ve yuvamın içine üç tane trabzan dolduruyorum. Bir zincir, bir trabzan daha. Bu şekilde başa kadar geleceğiz. Bir tane daha yapayım. Bakın şöyle buna tek şu şekilde batıyorum. Yuvamın içine üç tane trabzan dolduruyorum. Bir zincir, aynı yere bir trabzan daha. Şu şekilde başa kadar gelelim. Şu şekil büyüttük arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi sona geldim. Sonda burayı yaptıktan sonra şuradaki zincirimin içine bir tane trabzan yapıyorum ve kenarımı bitiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Yine bunun içine bir trabzan yapıyoruz. Buraya üç tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip aynı yere tekrar trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Şöyle bunun içine bir tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Şöyle aynı işlem arkadaşlar. İki tarafta da iki taraf çift kullanılan, bir taraf kullanılan bir örnek oluyor. İki tarafta kullanabiliyoruz. Şu şekil devam ediyor arkadaşlar. Birazcık daha büyütelim, ondan sonra görelim. Bakın Şöyle bakın arkadaşlar nasıl güzel oldu. Büyüttüm biraz. Örneğimiz tam ortaya çıktı. Çok güzel bir örnek oldu. Hem kenarları gayet düzgün hem kendisi düzgün bir örnek. İki tarafı da kullanılıyor. İki tarafı da kullanılan örnekler her zaman arkadaşlar tercih edilir. Evet, yani battaniyede, atkıda, şalda bunlar iki tarafta kullandığı için çok rahat kullanılıyor, kullanılıyor. O yüzden ben çok beğendim. Bakın şöyle iki tarafını da gösteriyorum. Çok güzel, şık bir örnek oldu. İyi yerlerde kullanacağınızı düşünüyorum. İnşallah siz de bu örneği çıkartır. Faydalı bir video yapmış olurum ben de. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.